Medical Point, Gaziantep Hastanesi bünyesindeki Klinik Araştırmalar Merkezi ikinci kuruluş yıl dönümünü kutladı. Etkinlikte merkez tarafından yürütülen on yedi klinik araştırma projesi kamuoyuyla paylaşıldı. Bunların ikisi tamamlanırken yedisinin aktif olarak sürdüğü açıklandı. Ağırlıklı olarak akciğer kanseri üzerine çalışan merkez cilt, meme ve yumurtalık kanseri ile ilgili yeni projelere de hazırlanıyor. Hastalara ücretsiz sunulan klinik araştırmalar sayesinde henüz piyasaya çıkmamış ilaçlara erken erişim imkanı sağlanıyor. Merkez, Gaziantep ve çevresinde bu kapsamda hizmet veren tek özel araştırma merkezi olma özelliğini taşıyor.
Bugün hastanemizde açmış olduğumuz Klinik Araştırmalar Merkezi'nin ikinci yılını tamamladık. Bunun kutlamasını yapıyoruz. Bu konuyla ilgili değerli hocalarım sizlere bilgi verecekler. Ben kısa bir özet geçmek istiyorum. İki yıl içerisinde e, hastanemize toplam on yedi klinik araştırma çalışması kazandırdık. Bunlardan iki tanesini tamamladık. E, yedi çalışma aktif olarak devam etmekte. Bu çalışmaların beşini de akciğer kanserleri oluşturmaktadır. E, Gaziantep'e ve hastanemize kazandırdığımız bu çalışmalardan ötürü mutluyuz, gururluyuz.
Özellikle akciğer kanseri çalışmalarında olmak üzere cilt kanseri, meme kanseri, yumurtalık kanseri çalışmalarımız da bu süreçte başlamak üzere. Yaklaşık kırk hasta civarında iki yıl içerisinde çalışmalara hasta taradık ve bunların yirmi tanesini de çalışmalara aldık. Çalışmalara aldık dediğimizde yurt dışından Sağlık Bakanlığı onaylı olarak ve ücretsiz olarak bir nevi gelecekte kullanıma girecek ilaçları şimdiden Gaziantep'te kullanmış oluyoruz. Ben bu vesileyle de tüm akciğer kanseri hasta ve hasta yakınlarına da seslenmek istiyorum. Bu tür tedavileri mutlaka araştırsınlar ve kendileri tedavilere başlarken de bu tür tedavilerden haberleri olsun istiyoruz. Klinik araştırma polikliniğimiz burada ücretsiz olarak hizmet vermekte ve tüm hasta ve hasta yakınlarına açık bir şekilde bu tür gelişmeleri hem Gaziantep'te hem de Gaziantep'in çevresindeki Güneydoğu Anadolu bölgemizde tüm hastalara ulaştırmak istiyoruz.
Ben de klinik araştırmalar ekibinin bir üyesi olmaktan çok mutluluk duymaktayım. Ben hocalarım vurguladı, ben çok kısaca şunu söylemek istiyorum. Bildiğimiz üzere akciğer kanseri ve cilt kanserlerinin birisi olan melanom halen tedavisi zor ve mümkün olmayan hastalıklardan iki tanesi bunlar.
E, hastalarımız e, bugünden belki gelecekteki e, tedavilere e, bugünden ulaşma şansı elde etmeleri büyük bir kazanım olacaktır.
E, bu dönemde çok kısa sürede e, uluslararası standartta çok fazla çalışmaya imza attık. Özellikle akciğer kanseri başta olmak üzere e, melanom dediğimiz cilt kanserlerinde birçok hastaya e, umut vaat eden ve e, güncel e, ilaçları e, bilimsel e, literatüre de katkı yaparak uygulama fırsatı buluyoruz. E, bu çok değerli bir kazanım ve e, bölgedeki e, bunu yapabilen tek özel hastaneyiz.